Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemek tarifi yerine bu hastalıklarda, yani bu aylarda hastalıkların arttığı dönemde kullandığım iki yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi akgünlük, günlük sakızı ve ikincisi zeytinyağlı sarımsak kürümüz. İlk önce size günlük sakızından bahsetmek istiyorum ve birkaç bilgi vermek istiyorum. Günlük ağacından, yani günlük ağacından faydalarından bahsetmek istiyorum ilk önce. Vücuda çok sayıda faydası vardır. Günlük sakızın özellikle öksürüğe iyi geldiği biliniyor. Balgam söktürücü, ondan sonra astım, koa hastalıkları, iltihaplı romatizma iyi geldiği söyleniyor. Mart ayından itibaren 8 ay süreyle üretimi yapılıyor. Ağacın salgı hücrelerinden meydana geliyor. Bu ağaçlar yaralanma sürelerinde balsamlar da, yani ağaçlar yaralandıkça balsamın üretimi daha fazla oluyor. Şimdi özellikle size bunu nasıl uyguladığımı anlatmak istiyorum. Çünkü kendi çocuğumda özellikle denedim birkaç gün öncesinden ve iyi geldiğini gördüm. Şimdi bu günlük ağacımızdan bir yemek kaşığı alıyoruz. Kullanmadığımız tava veya tencereye alıyoruz. Aldıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz kısık ateşte. Üzerine şu şekilde kare olacak şekilde pamuğumuz var. Bu pamuğumuzu bu şekilde koyuyoruz. Böyle buharını böyle çekiyor. İyice yanıyor, siyahlaşıyor. Siyahlaşmaya başladıktan sonra pamuğumuzu koyarsak daha iyi olur. Bu siyahlaştıkça, yanmaya başladıkça buharını iyice çekiyor pamuğumuza. Birazcık ılıdıktan sonra altını kapattıktan sonra çocuğumuzun göğüs kısmına rahatlıkla sürebilirsiniz gece yatmadan önce. Bizzat denedim ve kendim gördüm iyi olduğunu. Sizlerle bunu kesinlikle paylaşmak istedim. Bir diğeri de zeytinyağlı sarımsak kürümüz. Şu şekilde şuraya gelecek kadar zeytinyağımı koydum. Saf zeytinyağı olmasına özen gösteriniz. Marketlerdeki zeytinyağı olmamasına lütfen dikkat ediniz. İçerisine yine gerçek bir sarımsak, 5-6 diş sarımsağımı rendeleyebilirsiniz veya ezebilirsiniz. Ben rendeledim. Ağzını kapattım. 12 saat dolapta beklettim. Sonra bunu dolaptan çıkarıyorsunuz. Dediğim gibi çocuğumuzu hasta etmeyelim, aman iyileştirelim derken. Bunu yani özellikle sarımsakları gelecek şekilde çocuğumuzun, bebeğimizin ayak altındaki, yani ayağının altına sürersek, böyle masaj yaparsak ve çorabını giydirirsek, geceden yatırırsak gerçekten yani iyileştiğini, öksürüğünün biraz kesildiğini fark edeceksiniz ki ben iki çocuğumda da bunu denedim. Öksürükleri gerçekten çok fazlaydı. Yani biraz daha olsa kesildiğini gördüm. Tabii ki bunu hemen bir günde bıçak gibi kesip atmayacak. Bunu 3 gün, 4 gün kullanmanızı öneririm.
Ben dediğim gibi denedim. Umarım sizler de deneyip memnun kalırsınız. Bebeklerimize şifa olsun, çocuklarımıza şifa olsun. Bunları kendimiz de kullanabiliriz. Özellikle akgünlüğü, günlük sakızını kendimiz boğazımız ağrıdığında hissettiğimizde, ağrı hissettiğimizde, eklem yerlerimizin ağrı hissettiğimizde 3-4 tane alıp ağzımızda çiğneyebiliriz. Sakız olarak da çiğneyebilirsiniz. Yani inşallah hiçbir bebeğimiz hasta olmaz, olmasınlar da ama maalesef ki oluyorlar. Yani bundan bir kaçışımız yok. Ben dediğim gibi denedim, şifasını buldum. Umarım sizler de dener, şifasını bulursunuz. Şimdiden teşekkürler. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.